Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün şu gördüğünüz iki tarlaya kazayağı çekeceğim hemen. Bu kazayanın kolların kilitlerini takmamışım. Onları bir takayım. Şöyle. Yani metreyle falan ölçmek yerine direkt aşağı yukarı denk olduğunda zaten bize yetiyor. Biraz kaydıralım şöyle. Çok gitti. <laughs> Şu şekilde iyi. Zaten bu elli altı S'lerin kullanan varsa bu düzenlerini biliyordur. Bu şekilde delikli. Deliklerden birine tutturuyorsunuz, takıyorsunuz. Gerçi sadece elli altı S değil, bütün şeyler bu şekilde galiba ama ne Holland'lar. Bu tarafı da kilitledik mi? Hemen başlayacağız zaten. Hangi deliğe denk gelmiş o? Ha, buna denk gelmiş mesela. Şimdi önce bu tarlanın bir şu yastıklamasıyla, yastık başlarıyla ortasını ayarlayacağım hemen. Kafa bandı da geldi sonunda. Ya sonunda dedim, hatta daha yeni geldi de. Şu an saat altı falan sanırım. Saat altıyı da geçti hatta. Traktör bir ilçeye gitmiş Tavşanlı'ya, işi vardı. Allah Allah, buna ne oldu? Liftomatik bir an basmadı ama nedenini bilmiyorum arkadaşlar, neyse. Devam edelim. Önce şu çifi başlarındaki oyukluğu bir kapatacağım. Şeker bağ... Ha, şeker de şimdi bağlandı. Şeker geçmemiş. Ben lambası yanıyor diye bakmamıştım ama geçmemiş şeker. Şu kafayı bir halledelim. Seri bir zorlamaya gerek yok. Biz dört takviye devam.
Tarlalar fazla tezekli. Yani düz sırada gider büyük ihtimal ama bu yama yukarı çıkarken biraz zorlanıyor traktör. Tarla da fazla tezekli, hem fazla da kuru. Bu tarlaya mısır ekeceğiz. Yani tırmıkla tırmık çekmeden önce bir defa şey yapayım dedim. Kazayla bir tas düzelteyim. Daha sonra tırmık çekeriz diye düşündüm. Yani ekmeden bir gün önce falan tırmık çeksem bile yeterli olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tarla aşırı kuru. Yani görüyorsunuzdur diye umuyorum. Bazı yerlerine batmıyor bile. Traktör de zorluyor. Şuradan araya girelim. Aradaki çizgiye. Tırmıkların en son bıraktığı çizgiye. Aşağıya doğru seri bir iner ama traktör, yani o konuda bir şeyim yok. Aynaları iyi arkadaşlar bu traktörlerin, yani ben seviyorum şahsen o aynayı. Bu tarlanın tam olarak ortasını nereye bırakmışız? Burada. Şöyle dönelim. dört takviye alacağım arkadaşlar. Seri birde çok da hani traktörde boş yere zorlamanın bir anlamı yok. Yani dönerken zorlanıyor zaten o. Şu an seri birde gider büyük ihtimal ama biz yine şu sıra başlarını bir dört takviye dönelim. Neredeyse kapatmıyor bile arkadaşlar sırayı. Bilmiyorum yani. Acaba kazayada mı bir ayar var, bir ayarsızlık diye düşünüyorum ama zannetmiyorum böyle bir şey olduğunu. Çünkü gayet güzel. Bütün dişler batıyor, şey yapıyor. Arka ben sürgüyü getirmedim. Şimdi tarlayı düzlersek çok çabuk ot yapar. Yani en ufak bir yağmurda bile ot yapar hemen. Ot yapmaması için şey getirmedim onu. Şu an sadece biraz tezekleri kırıp biraz da tarlayı düzeltse yetiyor bana. Daha sonra hani tırmıkla girdiğimde daha rahat düzeltmek için yapacağım bunu da. Traktörün camları kırık olduğu için de önceki videoda fark ettim. Şu tarlayı sürdüğümüz videoda traktör hani kamera sesimi tam almıyor. Traktörün camları kırık olduğu için. Yani şuradaki açıdan almadı. O zaman kafa bandım yoktu da. Şimdi kafa bandı gelince bir de böyle deneyeceğim. Gene almazsa artık arkadaşlar bilmiyorum yani. İdare edeceğiz bir süre camları falan gelene kadar.
Bizim liftomatiğin herhalde araya bir şey sıkışmış. Çünkü bazen açılmıyor, bazen kapanmıyor. İçinde bir şeyler var ya onun. Birazdan bir temizlerim ben onları köye gidince artık. Şimdi tarlada uğraşmayayım. Kollarla devam. Eski usul. Her şey liftomatiğe bağlı değil. Buradan kullanacağız arkadaşlar traktörümüzü. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı tekrar dört takviye döneyim. Ondan sonra şöyle. Ha, tamam. Tarla biraz değişik arkadaşlar. Alt tarafı kızıl toprak ama üst tarafı Ay. Korona mı olduk yoksa ya? Üst tarafı normal tarlanın. Şaka bir yana tozdan dolayı yapıyor. Üst tarafı sarı toprak, değişik bir tarla dediğim gibi. Ama biz ilk mısır, mısır ektiğimizde sılajlık olarak buraya ekmiştik. Güzel verim de olmuştu. Geçen yıl tarlada buğday vardı yanlış hatırlamıyorum. Aynen buğday vardı. Genel üstü ortaya basacağım diye uğraştım. Neyse. Geçen yıl tarlada buğday vardı. Artık burayı seriyle gideceğim ya arkadaşlar. Etrafın seriyle döner herhalde artık. Öyle düşünüyorum yani. Geçen yıl da buğday vardı burada. Geçenlerde sürdüm tarlayı. Ha bak mesela burada güzel gidiyor. Burada bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Sürdüm. Kazaya çekeceğim. Ardından tırmık. <coughs> Ardından da işte ekeceğiz. Ekilişimizi yapacağız. Ekimimizi yapacağız. Boğazım çok kötü oldu arkadaşlar. O yüzden biraz su içeceğim. Bayağı şu an tozdan dolayı yapıyor tahminim ama traktörü de yıkamıştık aslında. Bugün Tavşanlı'ya ilçeye gidip gelince toz olmuş bayağı yollarda. Camlar kırık olduğu için. Çok fazla toz var ya. Şu ara yastık başının üstünden döneceğim arkadaşlar. Yani kazaya da boş boşuna kafada gidip gelmem bir anlamı olmadığı için. Hemen buradan döneceğim. İkiye bölmüş gibi tarlayı. Yani sürümde bölmek sıkıntılı ama kazayanda bölmenin bir zararı yok. Sonuçta öyle de gitseniz aynı iz yapıyor, böyle de gelseniz aynı iz yapıyor. Buralarda seri bir gidiyor traktör ya, sıkıntı yok. Şu an bin beş yüz devirde.
Rüzgar da aşağıya doğru tozu götürüyor. Ya inşallah bu camlardan dolayı çok sıkıntı yapmıyordur kameraya. Onu düşünüyorum şu anda. Şu an mesela rüzgar kesildi, bütün toz bana geliyor. Bu araları bir kez, yani şu arayı bir kere daha geçerim zaten. Çiziyi kapatmak için. Acayip toz oluyor ya arkadaşlar. Birazdan yağmur yağacak gibi ama yağarsa bir yönden iyi olur benim için de. Koca koca tezekler var. Bu arada ben tezek diyorum arkadaşlar. Ağız alışkanlığı. Tezek diyorum yani. Normalde kesek falan diyorlar bunlara. Kırmıyor bile kazayağı bazılarını ya. Mesela burada çok güzel gidiyor. Ya bu biraz dalgalı yaptığı için tarlayı kazayağı. Hani o dalgaları tırmık daha güzel kapatıyor. Yani tezekleri tırmıkla parçalamaya çalışmaktansa şu karşı üçgen tarlaya da, üçgen tarla mı olur video başlıklı gördüğünüz tarlaya da susam ekeceğiz. Kendimiz, hani kendimiz için ekiyoruz susam, öyle dışarıya satmak için değil. Oraya da çekeceğim. Oraya da dedem çek dedi. Onu çekeceğim. Yani çoğu yerde herkes mısırlarını ekti galiba ama tam olarak bilmiyorum. Bizim burada gölet sulama sistemi var. Yani mecburen gölet sulama sistemi henüz açılmadı, aktifleşmedi. Ki bu tarlalara yakın bir yerde hani böyle dere, akarsu veya bir şey yok. Hani su motoruyla basabileceğimiz. Mecburen biraz da onu bekliyoruz. Tohum, sadece bu tarlaya tohum alacağız zaten ama büyük ihtimal dekalp alacağız onu da. Bilmiyorum yani şu an gene. Ekimi de arkadaşlar bu civarlarda hani havalı makine yok. Bir tane makine var zaten. O da havalı değil. üç sıra ekiyor tek seferde. Onunla ekeriz herhalde. Yani onun sahibi abi gelip o eker. Gene ben o gün de video çekerim tabi. Tahminim pazar günü falan ekeriz gibi. Belki pazara bile kalmayabilir. Ama yani kalabilir, bir fikrim yok şu an. Çünkü o abi çalışıyor. Pazar günü onun tatili oluyor. O gün ekeriz diye tahmin ediyorum. Çok zıplıyor arkadaşlar traktör ya.
Ben şimdi biraz videoyu kapatayım. Biraz sonra tekrar başlatırım tarlanın şöyle yarısını falan bitirdikten sonra. Çok aşırı toz oluyor. Ben de çok aşırı toz yutuyorum. Sıkıntı yani. Keşke hani camlar olsa da kapatsak ama maalesef. Zaten on iki dakika olmuş video, bayağı uzun olur böyle devam edersek. Hemen ben az sonra buradayım. Bu tarla bittiğinde ben buradayım. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Diğer üçgen tarlaya geçtim. Karşıyı bitirdim. Ha dur bir dakika. Başlamadan ben size şu döner lambayı bir göstereyim. Bu döner lamba çok iyi. Şöyle çakmakla takılıyor bu. Normalde bizim diğer kepçenin. Ben bunu az önce şu kenardaki yeri yaparken ağaçlar var diye indirmiştim aşağıya, ağaçlar kırmasın diye. Şimdi şunu çıkartalım tekrar. Mıknatıslı arkadaşlar bu. Şurada gördüğünüz mıknatısı var. Bayağı sağlam tutan bir mıknatıs ama. Ya ikisini bir bağlama şansım olsa aslında iki tane bunlar da. Şöyle şuraya tam ortalayayım takayım. Heh. Kablo da burada, sıkıntı yok. Egzozun dumanına maruz kaldık biraz ama olsun. Hemen döner lambamızı takalım. Şöyle esnek bir kablosu var bunun da. Şöyle. Heh. Ama çakmakla biraz zor takılıyor. Onun kepçenin çakmaklıkları biraz farklı yani. Çakmaklıkları değil de kabinin üstünde bu döner lambanın takılacağı yerler var. Oralar biraz farklı. Dönüyor mu şu an bizim lamba? Bir saniye vites boşa alıp bakalım. Dönmüyor. Tam takılmamış. Şimdi dönüyor mu? Ha dönüyor. Tamam. Devam edebiliriz arkadaşlar. Çakmakla ben normalde bunu takıp müzik dinliyordum ama YouTube güzel kardeşimiz bize telif atıyor sonra. Video çekemiyoruz. Ya onu diyordum. Esnek güzel bir kablosu var. Onun camla falan sıkıntı olmuyor. Geçiyor rahat. Onu taktım ben de, hani kepçeye takmıyoruz kırılmaması için. O kepçeyi tanıttığım videoda da söylemiştim zaten, yanlış hatırlamıyorsam. Söktük diye. Bunlardan dört tane var. Sadece bu çalışıyor ama. Birinin lambası patlak. Diğer ikisi de zaten bizim ilk kepçemiz yani. İlk aldığımız Bekoloder'in şeyleri, onu sattık. O satılalı bayağı oldu. Onun lambaları, onlar da çoktan beri kullanılmıyor zaten. Duruyorlar hele, ben de dedim bir işe yarasın. Taktım buna. Ama güzel yani. Şey olarak mesela dallara geldiğim zaman alıyorum. Öyle söküp takması zahmetli bir şey değil. Bizim otomatik gene takıldı. Heh, tamam. Söküp takması zahmetli değil. Güzel yani o açıdan.
Çakmakla çıkar, tepe lambasını indir, kabloyu yola devam et. Sıkıntı yok yani. Onu ama ayarlayabilirsem şuradaki döner lambanın tablası var. Ona gelen kablolardan eğer bir çakmaklık çıkışı ayarlayabilirsem o çakmaklık çıkışına takıp hani şuradan kontrol etmeyi düşünüyorum. Bu şu an çalışmıyor. O kırık çünkü. Kendi lambası bu tarlaların kenarlarında kırıldı işte. Bu tarla diğerinden daha berbat bu arada arkadaşlar. Hani ben diğeri kötü işte motor zorlanıyor, tezek çok fazla falan diyordum da. Diğer tarla bunun yanında çiçek, böcek, bal ne derseniz. Burası çok kötü. Traktörü zorluyor. Kazayağı arkamda çatır çutur bir yerleri kıracak diye korkuyorum. Tezekler parçalanmıyor. Mesela şu kafaya bile şimdi göreceksiniz. Kaç defa gittim. Her sırada dönüyorum burayı da. Yani ilk baş buradan başladım zaten yastık başından. Her seferinde dönüyorum. Hala bu şekilde tezekler burada bile. Tek sefer geçtiğim yerler zaten doğru düzgün hiç düzelmiyor. Arkada kazayanın yayları bağırıyor, inliyor, bir şeyler yapıyor. Bu tarla bayağı kötüymüş zaten. Sürüm videosunu izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Tarla gerçekten hani sürerken de çok zorladı beni. Sürerken çamur olduğu için zorladı. E çamurda tezek fazla çıktı. Tezeğin fazla çıkması bir yana, bir taraftan da hani şey var. O bir şey oldu ama ne olduğunu anlamadım. Bir yerde bir şey, bir ses geldi arkadaşlar ama ha sanırım şu ağaç parçası. Önceden burada ağaçlar vardı. Yani tarlanın bu kısmı ekilmeye ekilmeye ağaç olmuş. O ağaçların köklerinden çıktı sanırım ya. Çünkü bir kırılma sesiydi, büyük ihtimal odur. Şimdi sürümde mesela burası güzel sürülüyordu. Burası gene kazayağı da güzel gidiyor burada. Ama şu, şu tezekli kısım gerçekten beni öldürüyor. Toz deseniz işin cabası. Şunu kısalara geçirelim de önümüzü görelim. Karşıyı göstermesinin bir anlamı yok. Traktör aşırı zıplıyor. Yerimde duramıyorum arkadaşlar ya. Tabii bildiğiniz bu klasik bir tip elli altı S. Kabinde süspansiyon falan öyle şeyler aramıyoruz yani bunda. Büyük traktör kullanmıyoruz. Gerek yok büyük traktöre. Güzel yetiyor bize. Şu şişemiz düşmesin. Az önce arkadaşlar e, yani bu tarlada da olabilir daha bilmiyorum hani. Sonuçta şeyde. Boğazım çok kurudu. Konuşamadım diğer tarlada. O hani o yüzden kötü çıktıysa kusura bakmayın. Özür diliyorum şimdiden.
Tezekler mahvediyor yani. Kazayağının bir yerini kırmadan gidebilsem mahalle diye düşünüyorum şu an artık. Saat de zaten akşam oldu şu an. Saatimize bakalım. Saat sekize çeyrek var. Bir yarım saate falan biter diye tahmin ediyorum tarlayı. Bir aksilik çıkmazsa inşallah. Kafa bandının gelmesi iyi oldu. Hani buraya koyduğumda şuradan görüyorsunuzdur. Sesim az oluyordu. Az önce de dedim onu zaten. Yani sesim az aldığında da bir anlam kalmıyor videoların. Ha gene ben benim diğer eski kameram da duruyor. Onunla hani mesela traktörün arkasına bağlayıp tam kazayan işte pullu arkada ne takım olursa onu gösterecek şekilde de bir şey yapmayı düşünüyorum aslında ama çok zorluyor ya. Bilmiyorum yani o hani rüzgarda falan çok kötü alıyor sesi. Ben şey yapabilirim ama böyle telifsiz birkaç müzik bulup e, videonun dış çekim kısımlarına biraz müzik ekleyerek daha güzel bir şeyler olabilir. Ama yani telifsiz sıkmayacak müzikler bulmam gerekiyor. Ona bir bakayım ben, öyle daha güzel olabilir diye düşünüyorum yani. Hani hem içeriden hem dışarıdan. Ya da şöyle de yapabilirim. Ee, videonun sesini ayırırım. Kamera dış çekimde de olsa ben buradan konuşmaya devam ederim. O, onu düşünüyorum şu an ama yani hangisi daha iyi olur ben onu bir düşüneyim, onu yapayım. Öyle daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal sizin orada artık bana acır mısınız, ne yaparsınız bilmiyorum da. Bura çok kötü ya. Traktörün içinde düzgün duramıyorum. Ee, böbreğimle kalbim yer değiştirdi falan. Dönüşlerde zorlamaması için kaldırıyorum arkadaşlar kazayı. Hem yani dönüşlerde zorlamaması için bir yönden bir tane kırabiliyor bunları. Dönüş esnasında burayı çekmişim ama bir kez daha gideyim ya. Şu tezekler biraz kırılsın. Sonra demeyin gittiğin yere tekrar gidiyorsun lan falan. Biliyorum yani, bilerek gidiyorum. Yoksa bu tezekler sıkıntı. Buraya susam ekilecek. Yani tekrar biçimle ben bunu şimdi çekiyorum. Susamı işte ekeriz, seperiz yani. Üstüne tırmıkla gezerken tırmık daha güzel düzeltir zaten buraları. Yani tırmık daha iyi düzeltiyor ama tezeklere o da o kadar iyi kıramıyor. Onun için yani.
Çok fazla zıplıyor arkadaşlar ya. Şimdilik videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Siz yani ben tarlayı bitirdikten sonra eve giderken falan başlatır, yani yola çıkmadan önce başlatırım. Belki yolda, yani yakın zaten ev buraya çok uzak değil köy. Yani şu düzlükten yüz yüz elli metre gidip sola dönüyorum. Orada belki biraz sohbet edebilirim ama yine de tabii yani şu an buradan direkt kapatmam. Kesin yola çıkarken kapatırım da. Neyse, çok boş yaptım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi tarladan çıkıyorum. Döner lambayı çak, taktım ama yanmadı. Hatta bir kere daha deneyeyim şöyle. Sonra tekrar benim müzik aparatını taktım. O da çalışmadı. Sanırım çakmaklık bozuldu arkadaşlar traktörün. Neyse, saat de bayağı geç oldu. Ben gene aşağı yukarı dediğim saatlerde bitirdim yani. Yarım saat sürdü. Tarlanın kalanını bitirmem. Liften kaldırdım. Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz şimdiden öncelikle teşekkür edeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı da unutmayın. Görüşleriniz benim için önemli. Bunu da yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.